Artvin Şavşat Madenköy Bazgiret'te zambak çekiyoruz. Gerçekten müthiş bir güzelliği var. Şöyle yakınlaştırabiliriz. Çok güzel çiçekleri olan bir tür. Avrupalılar zaten bunu götürüp kültür etmişler. Soğanlarını şimdi birçok ülkeye satıyorlar. Belki biz de onlardan soğan alıp kendi bahçelerimize dikiyoruz. Ama burada doğal bir şekilde var. Ve bayağı da var yani. Yamaç tamamen olduğu gibi zambaklarla kaplı. Hemen yanda bakın şurada yine bir tane var. Şurada yine. Fakat biraz geç kaldık. Şu anda bir hafta kadar gecikmiş gözüküyoruz. Biraz daha erken gelseymişiz daha iyiymiş. Bu da yine yamaçta biraz daha büyük boylu bir birey. Çok güzeller. Şöyle yaprakları. Ama bu kadar yoğun olarak bulunduğu yeri ilk kez denk geldim. Genelde ben bunlara tek tük denk gelirdim. Ama burada çok yoğun bir şekilde var. Evet. Soğanları var hemen altta bunların. Şöyle bakın. Yine şu sarı gözükenler, şunlar hep zambak. Biraz daha bol çiçekli bir adet. Yine çok güzel. Böyle.